Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Eğitime Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün yaratıcı yazarlık konusunu konuşacağız ve konuğum yazar ve eleştirmen Çiğdem Ülker. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Filiz Hocam.
Özellikle bu yaratıcı yazarlık son dönemlerde oldukça dikkat çekici oldu. Bu konuda birçok yayın, makale, kitap, hatta eğitim kursları da düzenleniyor. Bu ihtiyacı karşılamak için de güzel bir girişim gibi duruyor. Merak ettiğim konular var elbette. Özellikle şununla başlamak istiyorum. Nedir bu yaratıcı yazarlık ve nereden ortaya çıktı? Ne söylersiniz?
Aslında tabii yaratıcı yazarlık dediğimiz zaman bu tamlamanın ikinci kısmında işin özü. Yani yazarlıkta, yani yazmada. Bu yazma dediğimiz durum dilin insan zekasını yarattığı bir mucize.
Hı hı.
Dil dediğimiz kavramı aşağı yukarı dünyada 20.000 yıl önce icat etmişiz. Yazıyı ise milattan önce 3000'lere işaretliyoruz. Ve 3000 yıldır yazıyor insanoğlu. Yazmak dili sembollere dönüştürülmüş hali ve yazmaya başladığımız anda hem bireysel anlamda hem toplumsal anlamda çocukluktan çıkıp büyümeye başlıyoruz.
Hı hı.
Nitekim yazmayı öğrenen çocuk da artık büyümeye başlıyor. Yazmayı öğrenen ve dilini bir edebiyat dili, bir felsefe dili haline getiren toplumlar da birer devlet olmayı başarıyorlar. Yazma dilin dördüncü basamağı. Dil dediğimiz sistemi bütün filologlar dört aşamada inceliyorlar. Önce duyma, sonra konuşma, sonra okuma ve belki okumayla zamandaş olarak yazmayı öğreniyoruz.
Hı hı.
Dile sahip olmak bu dört kavrama sahip olmak demek. Yazma aşamasına gelmek, beyinsel aktivitemizin, zihnimizin başardığı en komplike, en zor işlem. Yazmayı öğrenmek kolay bir eylem değil.
Ve bu zorluk hani A, B, C'yi birbirine çatıp okulun levhasını, arabanın tabelasını okuyabilmek demek. Yaratıcı yazma dediğimiz aşama ise başka bir şey.
Evet. Hımm.
Yaratıcı yazma, hayali bir dünya kurmak, imgelemimizden, muhayyelemizden, düş gücümüzden hareket ederek öyküler, romanlar anlatabilmek demek. Yaratıcı sözcüğü onun için bu yazma eyleminin başında ve farklı bir aşamaya işaret ediyor. Yaratıcı yazma, hikayeler yazabilmek, hikayeler anlatabilmek, birbirimizi hikayeler aracılığıyla tanıdığımız bir yolculuğa çıkmak demek.
Hımm.
Neden böyle bir ihtiyaç doğdu? Belki de hep vardı. Belki de o atalarımızın bir ateşin başında oturup gecenin karanlığında birbirlerine hikayeler anlattıkları zamandan beri duyduk bu ihtiyacı.
Hı hı.
Ama tabii değişerek, evrilerek, dönüşerek bugünkü aşamaya geldik. Şimdi işte bu post-truth çağlarda da hala aynı ihtiyacı duyuyoruz. Hala birbirimize hikayeler anlatan bir türüz biz insanlar bu dünyada.
Peki bu noktada şunu da merak ediyorum. Neden önemli yaratıcı yazarlık? Yani bunun nasıl açıklamasını yaparsınız?
Yazmak önemli, yazıyor olmak önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ama yaratıcı yazarlıkta kendimizi ve dünyayı ve hayatı kavramamız ve anlamamız yolundaki bir adımımız.
Evet.
İnsan belki de kendini anlatmaya, hikayeler anlatmaya ihtiyaç duyan bir tür. Belki de bizim ayırt edici özelliğimiz bu. Biz hikayeler aracılığıyla tanıyoruz hem başkalarını hem kendimizi. Bu içine sıkıştığımız bedenlerimizin dışında başka hayatları, başka dünyaları, başka şansları ve kendi imkanlarımızı hikayeler aracılığıyla, yazı aracılığıyla görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu bir gereksinim. Hem okur olarak hem yazar olarak hikayeler ve edebiyat bir gereksinimi insanoğlunun ve biz paylaşmak da istiyoruz.
Hı hı. Doğru.
Paylaşmamızın da bir tezahürü edebiyat yapmak ve yazmak. Ama ortaya bazen küçücük bir öykü çıkıyor, bazen ciltler dolusu romanlar çıkıyor ve hayatı anlamamızda, anlamlandırmamızda ihtiyaç duyuyoruz hikayelere Filiz Hocam.
Hı hı.
Çok teşekkürler. Peki burada biraz daha belki somutlaştırmak gerekiyor. Yaratıcı olan ve yaratıcı olmayan yazım türlerini nasıl açıklarsınız? Bu konuda örnek verebilir misiniz?
Şimdi aslında şunu söylemek mümkün. Siz de tabii çok kıymetli bir eğitimcisiniz. Yazma yaratıcı bir eylem.
Zaten.
Yazma bütünüyle beynimizin birleştirerek, analojiler kurarak, neden sonuç ilişkilerine dikkat ederek oluşturduğu müthiş bir mucize. Yazmanın hepsi bizim insan aklımızın ve zihnimizin ortaya koyduğu büyük bir yaratıcı eylem. Ama bir edebiyat teorisi olarak baktığımız zaman yaratıcı yazma türleri dediğimiz hiç yoktan bir dünya yaratması yazarın.
Hı hı.
Yani bize benzeyen insanlar veya bize benzemeyen dünyalar. Ama sonuçta insanoğlunun karanlık labirentlerini, gizli dehlizlerini, ruhumuzun bu ince ürperişlerini anlatan, insanı odağa koyan, insanın hikayesini anlatan türler, yaratıcı türler diyoruz.
Hı hı.
Batıların kreatif dedikleri türler bunlar.
Evet.
Tekrar söylemek gerekirse romanlar, öyküler, senaryolar. Şimdi sıklıkla izlediğimiz diziler ve o dizi senaryolarındaki ruh kreatif türler, yaratıcı türler.
Doğru.
Peki diğerleri, yani bunun dışında kalan, bu dramatik türlerin dışında kalan, tarih yazımından tutun, ders kitapları yazımına kadar, bir sosyoloji kitabının oluşumundan tutun, yeni bir teoremi kanıtlamaya çalışan bir felsefe kitabına kadar. Bunlara yaratıcı değiller demeye dilim varmıyor. Ama bunlar daha bilimsel, daha nesnel, daha belki somut gerçeklerin üzerinde duruyorlar.
Hı hı.
Belki şöyle bir ayrım da yapılabilir. Yaratıcı türlerde yazar kendi içine bakıyor. Öznesi, objesi kendi içindeki kaos. Oradan bir durumu alarak bir hikayeye dönüştürüyor. Ama diğerlerinde, yani bilimsel temelli yazıda bizim baktığımız alan dünya ve somut gerçeklik. Her ikisinde de zihnimiz bağlantılar kurarak çalışıyor, analojiler yaparak, neden sonuç ilişkileri kurarak, tümden gelim ve tümevarım ilişkilerini hiç gözden yitirmeden çalışıyor.
Zihnin ister bilim eseri koysun ortaya, ister bir öykü ve roman koysun, ortaya koyduğu ürün elbette çok yaratıcı, çok kıymetli, çok değerli. Ama edebiyat da hayatı anlamanın bir başka yolu, bilimin yanı sıra.
Hı hı.
Belki böyle söylenebilir.
Evet.
Daha pek çok tabii farklı açılardan yorumlamak mümkün.
Hı hı. Çok teşekkürler. Şimdi özellikle dediniz ki yazma becerisi zaten kendi içerisinde bir yaratıcılık gerektiriyor ve barındırıyor. Bu süreç için aslında hangi beceriler gerekli? Yazarlar hangi becerilerini kullanıyorlar yaratıcı yazarlık sürecinde?
Jung şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki insanı dünyadaki diğer canlılardan farklı kılan üç özelliği var. Nelermiş? Bir, dil yaratması.
Hı hı. Hı hı.
İki, insanın kendini dışarıdan görebilmesi. Ve üçüncüsü de başkalarının zihnini okuyabilmesi. Bu üç özellik de aslında edebiyatla, o yazarlıkla ilgili. Biz öyküler, romanlar okurken ve yazarken bunu biliyoruz. Edebiyat bir dil edimi. Kendimize dışarıdan bakabilmemizin ortaya koyduğu bir ürün. Ve en önemlisi başka insanları anlayabilme edimi. Empati yani.
Hı hı.
Başka birinin yerine koyarak düşünebilmek. Bu ne kadar değerli bir zihinsel imkan sevgili Filiz Hocam, empati yapabilmek.
Doğru. Doğru.
Öte yandan yazarın elindeki temel araçlar, yani beceriler demek de belki olası,
Hı hı.
beş duyumuz. Biz insanların duyusal donanımı bu beş duyumuzdan müteşekkil. Hepimizde var bu beş duyu ve birinin eksikliği dahi biliyoruz çok ciddi ve çok zor dramlar yaşatıyor bize. Ama yazarlar beş duyularını çok yüksek dozlarda, farklı frekanslarda kullanarak yola çıkıyorlar. Dolayısıyla yol böyle açılıyor diye düşünüyorum.
Açılıyor. Hı hı.
Yani görmemizi, duymamızı, tad alma yeteneğimizi, dokunmamızı yüksek fazlarda kullanıyor yazarlar. Bunun yanına tabii bir de yine biz insanların belki hepimizde az çok olan ama var olan o merak duygumuzu da koymak lazım.
Evet.
Merak ediyoruz. Anlamak ve anlamlandırmak istiyoruz. Bu dünyadaki varlığımızın, buradaki görevimizin adını koymak istiyoruz. Edebiyat da böyle bir işlem.
Hı hı.
Hı hı.
Belki bu becerilerden söz edilebilir yazar adayları için.
Evet. Evet. Peki merak ettiğim başka bir şey daha var. Bu becerilerin kullanımıyla ilgili. Herkes yazar olabilir mi? Yani herkes iyi yazabilir mi? Ya da kimler yazarlık yapabilir gibi bir soruya ne dersiniz?
Şimdi çok sık duyuyoruz hem sosyal medyada hem televizyonda.
Evet.
Şöyle görüşler çok moda. İsterseniz başarırsınız. İnsan her şeyi başarabilir. İnsan yeter ki amaçlasın, istesin diyor.
İstesin.
Şimdi bu tabii hoş bir şey. Ne güzel diyoruz ama bu çok zor bir şey. Yani o istemek ve o istemi bir edime dönüştürmek ne kadar büyük bir çabanın, emeğin, alın terinin ürünü.
Mutlaka.
Nitekim büyük yazarlar da öyle söylüyorlar. Hem dünyada hem Türkiye'de yazarlara uzattığınız zaman mikrofonu, yetenek mi, çalışma mı? Diyorlar ki %99 emek, alın teri, çaba, %10 sadece yetenek.
Doğru.
Dolayısıyla her isteyen yazar olabilir mi? Eğer istiyorsanız bunu ve o çalışmayı, o güdülerinizi, duyumlarınızı, bilginizi çok üst düzeyde geliştirmeyi göze alarak emek veriyorsunuz, belki de olabilir. Belki de herkes yazabilir.
Hı hı.
Ama bunun güçlü çalışmalar sonucu olduğunu da itiraf etmemiz lazım.
Evet. Merak ettiğim başka bir konu daha var Çiğdem Hanım. Özellikle yaş faktörü yazarlıkta önemli mi? Biliyoruz birçok yazar aslında çok geç yaşlarda başlamış yazarlığa. Bu erken yaşta da mümkün mü? Yaş için ne söylersiniz?
Sevgili hocam, yaş demek zaman demek. Zamana dördüncü boyut diyor Einstein.
Evet.
Zaman içinde biz dünyayı ve kendimizi kavruyoruz. Zaman bize kim olduğumuzu öğretiyor. Belki başka sanatlarda çok genç yaşta ortaya iyi ürünler koymak mümkün olabilir.
Hı hı.
Bundan da çok emin değilim. Ama sanat demek aslında yorumlamak demek. Yorumlamak için de elbette zamana ihtiyacımız var. Zamanın ruhunu kavramaya ihtiyacımız var. Onun için çok genç yaşlarda okumak çok kıymetli bir davranış modeli. Seyretmek çok kıymetli, dinlemek çok önemli. Ama çok genç yaşta güçlü bir yazar olunabilir mi? Ben bunu çok olası görmüyorum.
Hı hı.
Ancak zamanla ve yaşla kazanılabilir ortaya koyduğunuz ürünün niteliksel değeri.
Hı hı. Biraz olgunlaşmak gerekiyor herhalde, değil mi?
Öyle zannediyorum.
Evet, yani çokça okumak, çokça biriktirmek, sonra da onları ortaya dökmek belki de.
Evet. Çokça biriktirmek, ortaya dökmek belki.
Onun için de zaman, yaş önemli.
Önemli. Bu dil dediğimiz mucizeyi kavramak, hissetmek, içselleştirmek, dil bilincimizi yükseltmek o kadar kolay olmuyor.
Doğru.
Zamana ihtiyacımız var. Üstelik de dil sürekli devinen, sürekli değişen, gelişen, büyüyen bir olgu. Bunun için zamana, yaşa ihtiyacımız var.
İhtiyacımız var.
Onun için de çok haklısınız.
Evet.
Belki de çok geç başlayan yazarlar çok kıymetli ürünler koyuyorlar ortaya.
Belki de.
Evet.
Evet, evet, evet. Çok teşekkürler. Peki özellikle yaratıcı yazarlık öğrenebilir mi? Öğrenilebilir mi? Bu konuda ne gibi fırsatlar var? Genç yazar adaylarına ne gibi öneriler söylersiniz?
İki sorunuzu da yanıtlamaya çalışayım. Yaratıcı yazarlık öğrenilebilir mi? Öğrenilebilir. Çünkü yazar olma durumu bir kişilik eğitimi gibi görünüyor bana bu konuya bakmamın sonucunda.
Hı hı.
Yani kendinizi değiştirebilmenin, dünyaya yorum katarak bakabilmenin, biraz önce söz ettiğimiz duyularımızı yüksek modlarda çalıştırabilmenin yolları öğrenilebilir.
Hı hı.
Bunlar bizim yazma kariyerimize katkıda bulunabilir elbette. Dolayısıyla öğrenilebilir. İnsan kendini bu yönde motive edebilir, güdüleyebilir sanıyorum. Ve ne tür fırsatlar var diye konuşursak, aslında başka ülkelerde çok daha uzun zamanlar önce başlamış bu yaratıcı yazarlık atölyeleri, üniversitedeki yaratıcı yazarlık dersleri.
Hı hı.
Bizde de ama son 10-15 yıldır deneyimlediğimiz, ihtiyacını duyduğumuz oluşumlar. İşte bizim üniversitemizde de hem Zoom yayınıyla yapıyoruz yaratıcı yazarlık derslerini, hem sizin yönetiminizdeki eğitim fakültesinde böyle dersler açıyoruz.
Hı hı. Doğru.
Pek çok üniversitede de var, pek çok kurumda da var yazarlık dersleri. Böyle bir gereksinim var. Üstelik bizim kültürümüzde böyle bir alışkanlık da var. Yani çünkü yaratıcı yazarlık atölyeleri, yaratıcı yazarlık dersleri bir imece, birbirinin sesini duymak, birbirinin yazdığını okumak, usta yazarların metinleriyle yüz yüze gelmek, Ve o metinler üzerinde konuşarak derine gitmek. Bu bizim bildiğimiz bir şey. Yani Anadolu'daki tekke edebiyatı geleneği aslında birlikte şiir söylemek, birlikte edebiyat yapmak geleneğini de içinde barındırır. Dolayısıyla Türkiye'de, hele de işte bakın Ankara'da ve bizim üniversitemizde davet ediyoruz öğrencilerimizi yaratıcı yazarlık çalışmalarına.
Evet. Evet. Peki biraz da bu atölyelerin içeriğini ya da bu eğitim kurslarının içeriğini konuşalım. Buradaki öğretim süreci nasıl oluyor? İçerik nelerden oluşuyor? Bu konuda neler söylersiniz?
Elbette ki yazarlık bir dil edinimi ve dilin ortaya koyduğu bir şey.
Doğru. Hı hı.
Burada Türkçe, İngiltere'de İngilizcenin, Japonya'daki yazarlar için de Japonca'nın inceliklerini, derinliklerini, onun imkanlarını bilmek ilk şart ve ilk koşul. Bu hepimiz için bir koşul ama bir yazar için vazgeçilemeyecek bir konu.
Hı hı.
Dile sahip olmak. Dile ne kadar sahipsek ortaya koyduğumuz ürün o kadar iyi olacak. Başka meslekler için de böyle bu. Hani o dil filozofu Wittgenstein'ın ünlü sözündeki gibi dilimizin sınırları elbette ki dünyamızın sınırları. Bütün meslekler için kaçınılmaz ama yazarın dile sahiplik oranı çok daha güçlü olmak zorunda. Dilsel zafiyet affedilemeyecek bir şey bir yazar için.
Hı hı.
Öncelikle bu ama öte yandan edebiyat teorisi de önemli. Yazarlık buluşmalarında bir ustanın, bu bir yazar da olabilir, bir edebiyat öğretmeni de olabilir, bir yazarlık uzmanı da olabilir, edebiyat uzmanı da olabilir. Edebiyat teorisini ve bir metni oluşturan ögelerin inceliklerini çalışmamız gerekir. Ve tabii ki birlikte metin okumamız gerekir.
Hı hı.
Okumadan yol almak yazar için olası değildir. Bütün hayatımızın her katmanında okumak en kıymetli aracımız. Ama yazma eylemi için okumak herhalde ilk adım olmalı.
Evet. Süremizin de sonuna doğru geliyoruz. Burada özellikle genç yazar adaylarına ya da yaratıcı yazmak isteyenlere son olarak neler söylersiniz, neler önerirsiniz?
Kendimizi tanımanın, dünyayı anlamlandırmanın, dilin içinde yolculuk yapmanın en güzel yolu edebiyatla buluşmak. Elbette ki tarih de, sosyoloji de, psikoloji de bize insanı anlatıyor. Hayatı ve toplumu anlatıyor. Ama bir toplumu tanımanın, başka insanları anlamanın en kıymetli yollarından biri de edebiyatla buluşmak. Onun için genç yazarları, üniversitemizin öğrencilerini elbette ki okumaya, öncelikle okumaya davet ediyorum. Yazma ise zihnimizin öyle bir etkinliği ki sevgili Filiz Hocam, şöyle söylüyor psikonörologlar, çalışan bir zeka, çalışan bir zihin eninde sonunda gelip yazmanın kapısına dayanacaktır. Yazmak isteyecektir diyor. Böyle bir şansımız ve imkanımız var. Dolayısıyla sevgili gençlerimize, sevgili öğrencilerimize oraya doğru yönlendirmelerini içtenlikle öneriyorum.
Evet, en önemli tespit de bu herhalde. Çokça okumak, sonrasında zaten yazma kendiliğinden gelecektir diye söyleyebiliriz. Ama burada edebiyat buluşmaları, edebiyat yapmak, edebiyat teorisinin söyledikleri yoldan ilerlemek de son derece önemli. Yaratıcılığın geliştirilmesi ve desteklenmesi için de profesyonel olarak desteklerden de yararlanmak gerekiyor diyebiliriz.
Evet hocam.
Evet, çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben de çok teşekkür
Sevgili izleyicilerimiz, bugün yaratıcı yazarlık konusunu ele aldık. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.